PlayStation Türkiye'den herkese selamlar, ben Özcan. Rise of the Ronin hakkında bilmeniz gereken birkaç maddeyi bu videomuzda özetlemek istedik. Team Ninja tarafından geliştirilen bir açık dünya aksiyon rol yapma oyunu olan Rise of the Ronin 22 Mart'ta sadece PS5 için Türkçe altyazı seçeneğiyle çıkıyor. Team Ninja'nın geliştirdiği en iddialı proje olan oyun 19. yüzyıl sonlarında Edo döneminin son zamanları olan Bakumatsu döneminde Edo'da, yani bugünkü Tokyo'da geçiyor. Edo dönemindeki Sakoku politikasından sonra Japonya'nın dış dünyaya yeniden açılması sırasında Tokugawa şogunluğu ile Batı etkisinden hoşnut olmayan çeşitli şogunluk karşıtı gruplar arasındaki Boshin Savaşı anlatılıyor. Savaş, hastalık ve siyasi karmaşanın ortasında kalan isimsiz bir savaşçı ise Japonya'nın kaderini ellerinde tutarak kendi yolunu çizmek istiyor. Yani tarihten ilham alan bir açık dünya bizi bekliyor. Ayrıca oyunda önemli anlarda hikaye seçimleri sunularak oyuncuların tanışacağı çeşitli karakterlerin yanında yer almasına veya onlara karşı savaşmasına olanak tanınıyor. Sözün özü, yaptığınız seçimlere ve yol boyunca ittifak kurduğunuz karakterlere bağlı olarak hikayenin farklı şekillerde geliştiğini görebileceğiz. Örneğin önemli figürlere suikast düzenlemek veya onları korumak gibi kritik görev kararlarıyla yüzleşip zengin bir çoklu seçim sistemiyle tarihin akışını şekillendirebiliyoruz. Oyunda Boshin Savaşı sırasında yaygın olarak kullanılan katanalar ve Boshin ateşli silahları gibi çeşitli silahlar sunuluyor. Düşmanlarımızla katana, mızrak gibi çeşitli yakın mesafe silahlarıyla veya gerçek dönem tüfek, tabanca, ok gibi uzun mesafe silahlarıyla uzaktan çatışmalara girebiliyoruz. Ya da bunları aynı anda kullanıp kendinize has kombolarda yapabilirsiniz. Bunun yanında tarihi şehirler Yokohama, Kyoto ve Edo'nun yanı sıra kırsal bölgelerdeki alanları da keşfedebileceğiz. Bu keşif sırasında at, kanca veya planör gibi çeşitli araçlarla hareket edebilir ve bu güzel açık dünyanın tadını çıkarabilirsiniz. Yeni nesil özelliklere bakarsak oyunda DualSense'in dokunsal geri bildirim ve uyarlanabilir tetikler desteği sunuluyor. Böylece savaşın etkisini daha yoğun bir şekilde hissedebileceksiniz. Ayrıca 3 boyutlu ses ile başkent sokaklarının gürültüsünden kırsalın kendine özgü sakin seslerine kadar etrafımızdaki dünyayı 3 boyutlu olarak duyabileceğiz. Böylece 22 Mart'ta sadece PS5 için Türkçe altyazı desteğiyle çıkacak Rise of the Ronin hakkında şimdilik bilmeniz gereken bazı özellikleri anlattığımız videomuzun sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve güncel haberler için bizi diğer sosyal medya hesaplarımızdan takip etmeyi unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.